Merhaba, bugün Brawl Stars hortumu versus ev yapacağız. Yanımda Abbas ve selamlar.
Merhaba kardeşim.
Merhaba birader, nasılsın bakalım, iyi misin?
İyiyim arkadaşlar. Sizler yanımda olduğunuz için gerçekten çok mutluyum. Bugün arkadaşlar olağan dışı bir şey. Daha önce görülmemiş bir şey. Yani Brawl Stars hortumu gelecek arkadaşlar. Böyle ne bileyim yani tornadoya benzer bir şey.
Kardeşim ya ölürsek ne olacak?
Ya birader ölmeyiz, Allah Allah, manyak mısın?
Oğlum ölme riskimiz var, bilmiyor musun?
Ya ölmeyiz birader ya. Her neyse başlayalım mı yarışmaya?
Evet arkadaşlar başlayacağız. Siz de burada Darkcurse sayısı arkadaşlar üç saniye içinde video benim kırmızı için. Hadi bakalım Darkcurse sayısı. Arkadaşlar görmüşsünüz bunlar başladılar. Buradan bir tane blok çektiler ve görmüşsünüz arkadaşlar bu odun bloğu geldi.
Vallahi birader biz başladık ya kardeşimle birlikte.
Evet kardeşim evet. Aa, senden daha iyi yapacağız.
Hadi bakalım Abbas, başlayalım arkadaşlar. Her neyse Darkcurse sayısı. Dediğim gibi arkadaşlar herkes gitsin üç saniye içinde video like atsın. Kanalımızı öpleri çift tüm işlensin. Bunları yapın Darkcurse sayısı ve arkadaşlar üç saniye içinde yaptığınızda sürprizleri göreceksiniz değil mi Abbas?
Evet kardeşim yapın arkadaşlar. Herkes gitsin video like atsın ama üç saniye içinde bakın. Değil mi yani Selami kardeşim?
Evet birader aynen öyle. Gerçeği söylüyorum bakın arkadaşlar. Gerçekten yapın. Bize inanmayacaksınız belki ama İngilizce inanın yani ya. Bakın arkadaşlar video like atın ve kırmızı açın yani. Aynen. Her neyse. Kardeşim bu tornado nasıl bir şey? Hortum.
Ee, şöyle diyebilirim arkadaşlar, Brawl Stars olacak yani içinde. Ondan sonra onlar bir yani ordu şeklinde gelecek. Yani hortumun içinde gelecekler, anladın mı? Bizi öldürmeye çalışacaklar. Bizim evlerimiz sizce dayanır mı?
Kardeşim bence dayanmaz ya. Hortum uçurur getirir vallahi biliyor musun? <laughs> Değil mi Selami?
Yani e, bence arkadaşlar birazcık dayanabileceğini düşünüyorum. Çünkü birazcık yani bunları yani obsidyenle birlikte yapabiliriz yani devamını.
Neden mi dedin sen birader?
Evet birader obsiden mi?
Evet arkadaşlar doğru diyorsunuz, obsidyen. Her neyse arkadaşlar bir farklılık olarak şuradan görmüş olduğunuz bir şey yapacağım. İlk başta şöyle şuralara şeyler koyalım bir saniye. Hatta böyle daha iyi şekilde olacak ya. İlk kat arkadaşlar burası olacak. Trapdoor'larını koyalım. Ve arkadaşlar buradaki içinde çiftliğimize hayvanlar falan kurabiliriz. Ondan sonra arkadaşlar yani ne bileyim, eğer daha fazla devam ederse yani bu e, tsunami ya da ne bileyim arkadaşlar tornadoya benzer şey. Bunu arkadaşlar kendimizi savunmak için, içeride hayatımızı devam ettirebilmek için arkadaşlar yani bir kısa bir tsunami gibi bir şey olabilir. Yani değişik yani arkadaşlar ya. Bir dakika ben bundan değil de şundan yapacağım. Bu yere köşeleri arkadaşlar daha yani ne bileyim modern dursun ya. Bir ev gibi dursun arkadaşlar. Çiftlik evi dursun yani ya. Barn gibi yani kısacası. Her neyse ee, arkadaşlar siz yapmayı düşünüyorsunuz.
Kardeşim biz vallahi billahi ne bileyim ya. Yapıyoruz öylesine. <laughs> Değil mi Selami?
Aynen birader biz öylesini yapıyoruz vallahi bir şeyler ya. Sen ne yapıyorsun?
Yani kardeşim ben küçük bir çiftlik yapıyor gibiyim ya. Ben de bilmiyorum pek fazla ne yaptım ama bakalım arkadaşlar sonumuz hayırlısı. Şöyle camları yerleştirdim. Burada arkadaşlar üç tane cam var. Çünkü burası yani ne bileyim. Bir dakika ya, burası tam olmamış gibi. dört tane yapalım bunu. Şöyle bundan bir tane daha ekleyelim. Şöyle bir tane daha kapatalım arkadaşlar burayı. Ve daha da yani ne bileyim güzel durdu şu anda ya. Daha demin arkadaşlar sanki kötü duruyordu birazcık. dörde dört yaptık. Bunların üstüne arkadaşlar stairs'lerle yani şeylerle birlikte bir çatı yapabiliriz. Bunlarla mı yapsam, neyle yapsam, bununla yapacağım arkadaşlar. Tabii ki de bunu da yapacağım ya. <laughs> Daha iyi olacak yani ya. O zaman çatıyı bitireyim. Arkadaşlar diğerlerine nazaran belki daha iyi oldu. Siz ne yapıyorsunuz orada?
Kardeşim biz ne mi yapıyoruz? Söylemeyeceğim vallahi billahi.
Ya birader söylesek mi gizli geçit yaptığımızı?
Oğlum sus Allah Allah ya. Söyleme bir şey.
Gizli geçit mi? Gizli geçiti ne yapacaksınız oğlum? Allah Allah.
<laughs> Gizli geçitte kafayı yemiş arkadaşlar bunlar gerçekten de ya. Ne bileyim, hep gizli geçit yapma kafasınlar. Şimdi arkadaşlar bunlardan koyacağım. Ondan sonra bel koyalım şöyle. Carpet koyalım arkadaşlar evin girişine. Evin girişine hangisini koyabiliriz? Mavi tabii ki de. Maviden koyalım arkadaşlar, görmüşsünüz be. Şöyle yapalım. Hatta daha güzel oldu böyle ya. Yemin ederim daha mükemmel oldu arkadaşlar. Garip gözüküyor birazcık ama yani sanırım gerçekten de iyi. Ve arkadaşlar grass petlerden koyabilir miyiz sizce? Yani kötü olur onlar aslında ama yok ya, gerek yok onlardan. Her neyse. O zaman arkadaşlar içeriye girelim bakalım şöyle yavaştan. Tamamdır. İçeriği neden yapacağız? Tabii ki de bundan yapacağız. Üst katı nereye koyabilirim? Üst katı nereye yapabilirim arkadaşlar? Üst katı buradan yapmaya başlayabilir miyim? Aslında nereden yapayım arkadaşlar? Buradan yapacağım tabii ki de ya. Daha yani yok, buradan olmaz. Buradan kötü olur ya. Vallahi kötü olur. Yemin ederim kötü olur. Çünkü o tarafı mutfağı yaparsak aşağıda arkadaşlar televizyon izlemelik bir yer olmaz. Ondan sonra yani ne bileyim hayvanlarımızı koyabileceğimiz yer olmaz. Ve silah ya da diğer eşyalarımızı koyacağımız bir yer olmaz arkadaşlar. Bu yüzden yani bu durum kötü olabilir yani birazcık ya. Sıkıntılı olabilir. Bunun aynı birlikte olmasını istiyorum. Aynı hizada olmasını istiyorum. Ve aşağısı arkadaşlar görmüşsünüz üç blok hizadan. Burası da yani ne bileyim ee, dört blok falan yani kısacası. Evet, dört blok falan. O da idare eder. Peki arkadaşlar siz ne kadar yani bir şeyde yapmayı planlıyorsunuz evinizi?
Kardeşim seni ilgilendirmez.
Ya ama Abbas ben size söylüyorum.
Kardeşim beni ilgilendirmez söylemeseydim vallahi billahi ya. Değil mi Selami?
Aynen birader, söylemeseydin bizi ilgilendirmez.
Tamam arkadaşlar, söylemezseniz söylemeyin. Allah Allah. Ben de size bir de bir şey söylemeyeceğim, tamam mı? Anladınız mı? Şöyle arkadaşlar lavabo koyalım. Bundan koyalım. En kenar arkadaşlar ne koyabiliriz? Hemen mutfağı şöyle yapalım. Buraya fırını yok ya, fırına gerek yok aslında arkadaşlar. Buraya küçük bir tane buzdolabı koyalım. Eşyalarımızı koyarız. En kötü arkadaşlar şunun üstüne bunu sığdıralım. Tamam. Tuzluk tabii ki de önemli arkadaşlar. Tuzluğu koydum. Şöyle musluğumuzu koyalım. Tamam. Başka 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 başka. Ee, eşyalarımızı koymak için şey. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz bir hmm, bundan koyabilirim aslında ya. Yok oğlum bu bayağı büyük ya. <laughs> Bundan koyacağız. Soba arkadaşlar, soba tabii ki de. Bunun sayesinde evimiz ısınacaklar bu sayesi. Mükemmel. Bakalım arkadaşlar söyleyin bana. Gizli geçidinize ne koymayı planlıyorsunuz?
Kardeşim ne mi? Ee, şey yani e, sana ne?
Ya Abbas bak böyle yapma ama gerçekten ya. Kendini kardeşim çok hmm, şey yapıyorsun bana karşı. Ya da ne bileyim bana değil herkese karşı yapıyorsun Abbas. Çünkü herkes senin kardeşini seviyor. Sayıyorlar yani, anladın mı? Böyle yapman onları birazcık kızdırabilir.
Kardeşim tamam ya. Aa, inekleri saklamak için alt tarafa şey yapıyoruz oğlum. Yani ışınlanmalı gizli geçit.
Işınlanmalı gizli geçit.
Evet evet ışınlanmalı.
<laughs> Neyse, bunların içinde silahlar var arkadaşlar kendimizi savunmak için Brawl Stars'tan gelen hortumdan. Allah, dışarıda ses geliyor Abbas.
Ne sesi?
Bilmiyorum, bakacağım. Bir açalım bakalım arkadaşlar. Olamaz. Yağmur başlamış arkadaşlar. Birazdan birazdan görmüş oluruz bu yani ne bileyim. Daha da felakete dönecek. Şuna bakın, hızlanmaya başladı arkadaşlar. Abbas hızlı olmamız lazım.
Kardeşim hızlı oluyoruz merak etme ya. Hadi Selami hadi hadi yerleştir, çatıyı yapacağız da.
Tamam ama çatıyı sen yap. Hayır sen yap çatıyı yapmasın.
Allah arkadaşlar görmüşsünüz burada yani ne bileyim.
Elektrikler düşüyor Darkcurse sayısı ve beni gerçekten çok korkutuyor. Her neyse, ben gizli geçit yapmakla falan uğraşamam. Direkt üst odayı yapacağım arkadaşlar. Yatak odasını yapacağım. Siz de arkadaşlar hızlı olun bakın he.
Tamam tamam hızlı oluyoruz kardeşim. Hadi Selami hadi oğlum hadi hızlı ol.
Hadi arkadaşlar bir önce siz de hızlı olun vallahi billahi, hayatınızı kurtarın ya. Her neyse, buraya arkadaşlar yatağımı koyacağım. İki kişilik bir yatak yeterli benim için. Fazla kişi gelmeyecek zaten. Arkadaşlar Abbas'la birlikte şey de yani ne bileyim ne yaparsa yapsın artık ya. Benimle birlikte umurumda değil yani. Şuna bakın arkadaşlar, dışarıda yağmur gitgide hızlanıyor ve hmm, yani ne bileyim arkadaşlar, o o yani yere çarptığında yani dumanlar falan oluşuyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Onlar da bayağı bir şekilde artıyor yani. Her neyse, şunu şöyle yapalım. Bunu buraya koyalım. Yatağı biraz daha öne koydum. Karpet koydum arkadaşlar, tabii ki de halı. Ve arkadaşlar ev hangi renk? Soluk bir renk. O yüzden biz de arkadaşlar soluk renk kullansak bunun gibi iyi olacak. Çünkü yani ne bileyim açık renk kullanmak kötü durabilir evde yani ya. Aynen. Şimdi başka koyacağımız bir şey var mı? Yok arkadaşlar. Bunlardan böyle burayı yerleştireceğim. Çatı çökmesin arkadaşlar. Çatının çökmesi için bunlar önemli.
Evet birader, önemli vallahi billahi. Her neyse biz bitirdik bu arada.
Bitirdiniz mi?
Evet kardeşim bitirdik çatıyı ya. <laughs> Hile yaptık birazcık ama.
Hile mi yaptınız?
Evet kardeşim hile yaptık.
Lan Abbas, dışarıdaki sesleri duyuyor musunuz? Kardeşim sanırım sanırım Brawl Stars karakterleri geliyor.
Evet kardeşim geliyorlar vallahi billahi. Dikkatli ol.
Tamamdır Abbas, dikkatli olacağım. Her neyse, sanırım başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi savaş mı başlıyor yoksa arkadaşlar ölümümüz mü? Bilmiyorum. Dışarıdan çok garip sesler geliyor. Kıyafetlerimi, zırhlarımı, her şeyimi giydim. Şimdi dışarıya çıkacağım. Şöyle silahımı mermilerini doldurayım arkadaşlar. M on altıyı yani silahımı aldım yanıma. Ve arkadaşlar böyle görmüşsünüz bir şerif silahımı aldım. <gasps> Arkadaşlar Brawl Stars karakterleri Spike. Ondan sonra bakalım bir şurada. Burada değişik değişik karakterler var. Bunlar ne oğlum burada böyle?
Gel buraya, öldüreceğiz oğlum seni.
Siz mi beni öldüreceksiniz lan? Gelin lan buraya. İşinizi bitireceğim şimdi sizin. Alın bakalım böyle size. Al bakalım bana. Ağlıyor. Arkadaşlar Leo. Hayır. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim diyorum size. Size ölmeyeceğim bir kere, tamam mı? Anladınız mı? Sizin işinizi bitireceğim.
Birader ne oluyor sana orada ya, dışarıda bir şey mi oldu?
Evet arkadaşlar bir şeyler oluyor. Ben bunları kullanmayı bilmiyorum bu silahları ya. Hmm, çok zor arkadaşlar. Allah, elimde yanlışlıkla sıkıyorum arkadaşlar. Mermim bitiyor. Olamaz. Mermim bitti.
Gel buraya, öldüreceğim seni ben Spike.
Ben deniyor, seni öldüreceğim.
Hayır, ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim, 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 ölmeyeceğim. Arkadaşlar uzamaya başladı Darkcurse sayısı. Olamaz.
Birader içeriye gir çabuk.
Hayır, giremem arkadaşlar. Aa, arkadaşlar yukarı çıkıyoruz Darkcurse sayısı. Hayır, uçuyorum şu anda.
Aha, aha yakalayacağız seni oğlum.
Hayır, bırakın beni. Arkadaşlar nerede bunlar? Selam iyi misiniz siz?
Birader evimizdeyiz biz şu anda.
Arkadaşlar şunlara bakın. <laughs> Ölmeyeceğim. Aşağı doğru gidiyoruz. Yavaş, sakin ol. Sakin sakin sakin. Sakin bir şekilde aşağı iniyorum. Silah mermileri havada dolduracağım arkadaşlar. İniyorum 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 ve... Ah! Hatta arkadaşlar görmüşsünüz bir yakın yerde doğdum ama uçmayacağım buradan. Aa, uçmak istemiyorum. Ya selam ya. Siz neredesiniz?
Kardeşim bize bir şey olmaz bir kere. Biz senden daha şanslıyız.
Evet gerçekten öyle. Arkadaşlar şunlara bakın. Buradan bir önce şey yapmak istiyorum. Hmm, Çok sinirliyim arkadaşlar. Tüm şehri görebiliyorum buradan Darkcurse sayısı. Görüyor musunuz arkadaşlar? Atlara bakın.
Aa, aa, ben konuşamam.
Sen konuşan at, gel lan buraya, senin üstüne bir de. Şunun üstüne binebilir miyim acaba atın üstünde? Merak ettim şu anda. Tamam. Şurada itemlerimi alacağım. Aa, tamam. Arkadaşlar bir saniye. Şuradan şöyle şey yapmam lazım. En köşesine doğru ilerlersem yani bu beni içine uçuramaz. Köylere bakın arkadaşlar, uçuyorlar.
Rahat bırak bizi. Tsunami rahat bırak bizi. Lanet Tsunami. Tsunami, tornado.
<laughs> Ne olduğunu bile bilmiyor arkadaşlar vallahi billahi ya. Vallahi billahi. Ay şimşekler falan çarpıyor. İçinde kalmayalım. Suyun içine doğru düşeceğim. Ay bakın Darkcurse sayısı. Evden arkadaşlar gidiyor şu anda görmüşsünüz bir. O Ee bakın Darkcurse sayısı. Arkadaşlar evlerimiz, evlerimiz kötü durumda. Abbasların görmüşsünüz çatısı uçtu. Ve arkadaşlar burada görmüşsünüz son bir tane kaldı. Ve ne yapacağımı bilmiyorum arkadaşlar. Tek yapmam gereken sanırım şey aşağı inmek yavaşça. Tamam sakin. Emir içine girersem bunu başarabilirim. Emir içine girersem bunu başarabilirim. Aa, tamamdır. Oh, girmeyi başardım arkadaşlar. Olamaz. Görmüşsünüz arkadaş evdeki her yeri kırmaya devam ediyor. Hayır olamaz arkadaşlar ya. Ne yapacağım ben burada şimdi?
Aç kapıyı, öldüreceğiz seni. Aa!
Hayır öldürmeyeceksiniz. Gidin buradan. Burayı kapattım arkadaşlar. Sanırım burada hayatta kalmayı başaramayacağız arkadaşlar. Her neyse şu anda sonu sahnede iki tane video çıktı. Arkadaşlar Brawl Stars sonra da daha da çok devam ediyor. Gelmeye devam ediyorlar. Bildiğiniz arkadaşlar bayağı bir şekilde Spike var. Leo var arkadaşlar. Ondan sonra diğer diğer görmüş bir şeyler var. Şuna bakın biraz da çatı uçacak arkadaşlar. Çatı uçmadan önce lütfen Darkcurse sayısı. Eğer arkadaşlar bunun devamının gelmesini istiyorsanız herkesin video beğensin ve kırmızı bir açsın. Şuna bakın arkadaşlar camları kırmaya çalışıyorlar. Ne olur şu anda sosyal çıkan bir tıklayıp ortanın kırmızı bir için. Görüşmek üzere Darkcurse sayısı. Hepinizi çok istiyorum. Lan gelin lan buraya. İşinizi bitireceğim.